Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoda 4 tane sızan oyunu sizlere aktarmıştım. Onu da sağ üstte koyuyorum. Oradan izlersiniz. Onun dışında artık tüm liste açıklandı. PlayStation Plus Şubat 2023'te Extra kütüphanesine pek çok oyun geliyor arkadaşlar. Bakalım bu oyunlara bir göz atalım. İlk oyunumuz zaten duyurduğumuz gibi Horizon Forbidden West, hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonu 21 Şubat günü indirilebilir olacak. Bu arada onu da söylemedim. 21 Şubat Perşembe günü oyun indirilebilir halde olacak arkadaşlar. İkinci oyunumuz The Quarry. Bu duyurulmamıştı. Yani sızıntı olarak belli değildi. Artık belli. Yine en son çıkan güzel oyunlardan birisi. Hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonu bizlere sunuldu arkadaşlar. Resident Evil 7'yi zaten duyurmuştuk. Yeni oyunlarımızdan biri de Outriders. PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürümü bizlere veriliyor. Scarlet Nexus sızan oyunlardan biriydi. Yine Borderlands 3 de aynı şekilde sızan oyunlardan biriydi. Tekken 7 daha önce verilmemişti. Artık PlayStation 4 sürümü Şubat 2023'te ücretsiz olarak verildi arkadaşlar. Diğer oyunumuz da Ace Combat 7. Bu herhalde şimdiye kadar çıkmış en iyi uçak simülatörü oyunlardan biridir. PlayStation 4 sürümü artık PlayStation Plus Extra kütüphanesinde ücretsiz olarak erişilebilir. Diğer oyunumuz Earth Defense Force 5. Yine PlayStation 4 versiyonu bizlere sunuldu. Diğer oyunlar Oninaki, Lost Shipper, I Am Setsuna ve The Forgotten City adlı oyunlar bu ay PlayStation Plus Extra kütüphanesine geldi arkadaşlar. Ayrıca Deluxe sahipleri için de 4 tane oyunumuz var. 3 tanesi PlayStation 1, bir tanesi de PlayStation 4 versiyonu, yani remake versiyonu olduğu için burada Legend of Dragoon, Wild Arms 2, Harvest Moon Back to Nature ve Destroy All Humans oyunları da yine PlayStation Plus Deluxe paketinde mevcut arkadaşlar. Bu tüm oyunlar 21'inde indirebilir hale gelecek arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Benzer haberler için de Heavy TV kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Benzer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.